Dört gün süren bütçe maratonu tamamlandı. Tartışmalar, kavgalar eksik olmadı. Zaman zaman da ortaya renkli görüntüler çıktı. İşte meclisteki bütçe maratonunda yaşananlar.
Arkadaş bir dakika bağırma.
Bazı oturumlarda tansiyon yükseldi. Zaman zaman ortaya renkli görüntüler de çıktı.
Örneğin şu pamuk, soğan, domates.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda on dört gün süren bütçe maratonu tamamlandı. yüz elli dört saat mesai yapıldı.
Atmayız, biz esnafa saygılıyız.
Benim adetim bağırarak konuşmak değildir. Kulağım duyuyor Allah'a şükür.
C H P'li İlhami Özcan Aygun, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bütçesi görüşmelerinde kürsüye yanında getirdiği şemsiyeyle çıktı. Kuraklığa dikkat çekti.
Hani güzel bir şarkımız vardı. Üsküdar'a giderken bir de yağmur. Ne Üsküdar'da yağmur var ne başka yerde.
Tarım ve Orman Bakanlığı bütçesi görüşmelerinde ise C H P Adana Milletvekili Ayhan Barut taktığı kasket ve yanında getirdiği pamuk, domates, soğan ve mandalina ile kürsüdeydi.
Şu erkenci mandalin sekiz lira on lira olması gerekirken bir lira iki liraya.
Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifinin maddeleri üzerinde söz alan C H P Kocaeli Milletvekili Harun Özgür Yıldızlı, kürsüye fötr şapkayla çıkarak bütçeye ilişkin eleştirilerde bulundu. Yıldızlı'nın konuşmasını tamamlamasının ardından Meclis Başkan Vekili Pervin Buldan şapkayı takarken rahmetli Demirel'e benzediniz ifadesini kullandı.
Şapkayı takarken rahmetli Demirel'e benzediniz, onu söyleyeyim.
Bütçe mesaisinde zaman zaman tansiyon da yükseldi. AK Parti Bursa Milletvekili Mustafa Varank'la C H P'li Gökhan Günaydın arasında sözlü tartışma yaşandı.
Bu arada Özgür Bey nerede ya? Benden bu kadar çekinmesine gerek yok. Gelsin dinlesin. Genel başkanınızı getirin, korkmasın benden, hadi.
C H P'nin genel başkanlarına silahlı saldırılar, taşlı saldırılar olmuştur. C H P'nin il başkanları öldürülmüştür. Sizin yedi sülaleniz Cumhuriyet Halk Partisi'ne hiçbir şey yapamaz.
Ardından C H P'li Murat Emir'le Varank atıştı. Tartışma diğer vekillerin de dahil olmasıyla kavgaya dönüştü. AK Parti Adıyaman Milletvekili İshak Şan'a yumruk atıldı. Bazı milletvekillerinin de dahil olduğu arbede dakikalarca sürdü. Genel kurul salonundaki mikrofonlar kırıldı. Genel kurul çalışmalarına ara verildi.